Merhaba arkadaşlar, ben Necdet. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hexxit, Tekkit, bunun gibi e, Minecraft'ın yan modlarına nasıl girileceğini göstereceğim arkadaşlar. Google açıyoruz hemen. Buraya Technic Launcher yazıyoruz. Buradan e, Technic Launcher Download buraya geliyoruz. Buraya kaydoluyoruz arkadaşlar. Eğer olmayanlar varsa Register tuşuna basıp kaydoluyor. Böyle. E-mailini giriyor. Bir daha giriyor. Kullanıcı adını, parolasını bir daha giriyor. Sonra download diyor. İşletim sisteminiz neyse Windows'ta Windows, Macintosh'ta Macintosh seçiyorsunuz. Windows içinse download diyorsunuz. Başlatılıyor bu. Başlatılıyor ve masa üstünüze gelir. Benim masa üstünde yok. Ben hemen yüzde app data yüzde yapacağım. Hemen şurada nokta teknik diye gelir. Nokta teknik diye gelir. Ben hemen şurada Technic Launcher hemen açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan açılıyor. Şimdi diyeceksiniz Hexxit falan nerede? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar burada şey böyle gelir. Şuradan install diyerek indirirsiniz ve oynarsınız. Diyeceksiniz ben başka modları nasıl yapacağım? Şurada arama çubuğu var. Buraya diyelim mesela Yogbox ya Helpful yardımcı köyler buradan. Sonra mesela Tekkit'in light'ları falan var. Burada Tekkit Classic böyle modlar var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için Necdet Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.